Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2 gün önceden haber verdiğimiz moda yarışmasını yapacağız arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Herkesin çok beklediği moda yarışması bugün yayında arkadaşlar.
geçen videoda güldüğümüz için çok özür dileriz arkadaşlar.
Hazırsanız.
Hazırsanız başlayalım. Burası moda yarışmanın başlangıcı. Şimdi ben kulise doğru gidiyorum.
Bu arada arkadaşlar bunun part 2'si gelecek ama o sanırım
Şimdi kulistekileri çağırıyorum. Çünkü onlara etrafı gezdireceğiz.
30 abone olunca
Şimdi çağırdım, gezeceğiz. Bilerek kucağımıza aldık çünkü arkadaşlarla bir bağlantımız veya bir görüşmemiz olmadığı için birazcık zor oldu. Bu yüzden kucağa alarak gezdirdik arkadaşlar. Şimdi kafe ve oturma alanı çekiyoruz.
Gördüğünüz gibi alanlar böyle arkadaşlar. Burası kafe alanı. Burayı gerçekten böyle yaptık ve burası Marinette'in eşyalarının olduğu küçük bir mutfak alanı gibi bir yer.
30K kutlaması da burada olacak.
Evet arkadaşlar, onun bilgisini verelim biz bunlar gezerken. Bilgisi şöyle: gene Luna 180 181, yani benim oyunuma girip benim oyunumda kutlama yapacağız ve orada da gene herkese pet hediye edeceğiz tabii ki. Bu arada arkadaşlar pet hediye etme, yani kazananların petleri bu videoda hediye edilmeyecek. Onları shorts olarak ayrı ayrı atacağız. Bu videoda sadece kazananlar açıklanacak. İçerisi de böyle bir şey koymak istedik ve şu an herkes gezdiriyor. Evet arkadaşlar, gezimiz şu an yani bitiyor. Şu an giriyoruz artık oyuna. Şimdi giriyoruz. Evet, oyunumuz başlıyor artık. Bu arada arkadaşlar şu an çok az takipçimiz olduğu için az kişiyle yapabildik ama 30K kutlamasından sonra böyle parkurlar yapacağız veya bunun gibi O Ses Türkiye veya Survivor'da yapabileceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi gösterimiz başlıyor. İlk önce sahneye Güneş'i alalım. Güneş hazırlanıyor olmalı. Hemen çağırıyorum. İlk önce sahneye Güneş'i alalım. Arkadaşlar ben buradan nasıl puan vereceğimizi gösteriyorum. Ama ben şimdi kendi şahsi puanımı söyleyeceğim. Benim Güneş'e puanım 4. Çünkü direkt <coughs> çok özür dilerim arkadaşlar. Çünkü direkt bir kostüm alıp giymiş. Ya 3 aslında. 3 sayılır. Direkt bir kostüm alıp giymiş. Bence daha çok yaratıcı olabilirdi. Böyle.
Nehir'in puanı ise Güneş'e 5.
Evet, Nehir'in puanı ise 5.
Çünkü arkadaşlar ben bu paketi gerçekten seviyorum. Saçını falan boyatıp kendim de kullandığım için. Yani güzel bir paket ama gerçekten Ayda'daki gibi bir tık daha uğraşılabilirdi. Direkt bir prenses paketi aldık.
Arkadaşlar şimdi Elvin geliyor. Arkadaşlar Elvin bence güzel olmuş. Ya Wednesday şeklinde giyinmiş. Saçları da bence uymuş. Bu yüzden 10 veriyorum. Burada aslında yazıyorum. <laughs> Ama internetimiz zayıf olduğu için benim niyeyse çıkmıyor saatler.
Arkadaşlar bu arada ben de 10 verdim. Ben Wednesday'in kostümünü gerçekten çok beğendim. Arkadaşımız da benim çok sevdiğim bir saç ile kombinlemiş. Beni eskiden beri Yoni'de takip edenler zaten bilir. Ben 1-2 yıl o saçı kullandığım için çok seviyorum ve kombini de güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi Asya adında bir takipçimiz gelecek. Asya geliyor. Arkadaşlar bence Asya güzel olmuş. Zaten ben çocukluğumdan beri Ariel'i çok seviyorum. Bu yüzden Asya'ya 10 verdim. Hatta 3 yaş doğum günüm Ariel'liydi. Takipçimiz belki bunu biliyordur. Ve bu yüzden Ariel'li giymiş olabilir. Bence çok güzel olmuş.
Arkadaşlar ben de normalde Ariel'i severim ama videoda 10 verdim ama yani yanlışlıkla bir yanlışlık oldu arkadaşlar. İnternetimiz çok iyi olmadığı için benim Asya'ya puanım arkadaşlar aslında 9. Arkadaşlar yani güzel. Ariel'i zaten çok severim. Bir puanı da sadece bir tık basit olmuş ama gene de çok sevdim. <coughs> O yüzden 9 veriyorum. Yani Asya'nın puanı da 19.
Elvin'le berabere kalmıyorlar. Elvin bir farkla geçiyor.
Ama son bir yarışmacımız daha var. Arkadaşlar bakıyoruz hemen yarışmacımıza. Evet arkadaşlar, bu arada 30K abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu da son yarışmacımız arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş. Ayda 9 verdi. Ben de
Bence uzun kolluyu çok yakıştıramadım.
<coughs> arkadaşlar orada internetim çok kötü olduğu için oyuna giremedim ama ben de 8 verdim. Gerçekten güzel olmuş. Ben de gene uzun kolu yakıştıramadım. Ve 8 verdim. Evet arkadaşlar, puan durumunu açıklamak için herkesi bu koltuğa bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videomuz birazcık kötü oldu. Çünkü daha henüz çok takipçimiz olmadığı için çok bir katılım olmadı.
Ama arkadaşlar yani 30K'dan sonra belki 40K, ay 30K demişim, çok özür dilerim. 30 abonede, 30 abone kutlamasından sonra 40 abone veya 35 abone olunca bir yarışma daha yapıp o da bütün o 35 abonemizin de katılmasını istiyoruz. Bazı kişilere saatleri uymadığı için bunu iki kere yapacağız ve o zaman daha kalabalık olacağız. Bu video bir tık kötü oldu arkadaşlar. Özür dileriz. Abonemiz artınca dediğim gibi tekrardan yapacağız.
Arkadaşlar burada aslında hediyelerini verecektik ama şu anda videomuz biraz az kaldığı için ve takipçilerimizi daha çok sıkmamak için videoyu yarıda kestik. Yarın hediyelerini verip atacağız.
Arkadaşlar muhtemelen hediye videosu bugün gelecek. Yani hemen bu videodan sonra gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü takipçilerimizi bu kadar uzun süre yormak istemedik gerçekten. Ama kazananlar şu şekilde: birinci Eloş, ikinci Asya ve üçüncü de Luna.
Ve bay bay arkadaşlar.
Ve bay bay.